Fiber altyapı olmadığı için sizin hızınızı düzelteceğiz.
Olarak.
Bu donmaların hepsi bu yüzden oluyor. Peki düşürün dedik ama ücretimizi de düşürün o zaman.
E tabii.
Ücret düşmeden hala aynı şekilde e, tahsilat yapıyorlar.
Cep telefonu operatörlerinin belirlediği fiyatlar son günlerde ciddi tepkilere neden oldu.
Temel ihtiyaçlardan biri olan iletişim masrafları vatandaşların ceplerini yakmaya başladı. Öyle ki operatörler son dönemlerde yüzde dört yüze varan zamlar yaptı.
Telefon operatörleri tarife fiyatlarını katladı, taahhüt süresi bitenler ya da tarifesini değiştirmek isteyenler fahiş fiyatlarla karşı karşıya kaldı.
Satıcı olan kadrolar kendi aralarında birleşerek fiyat birlikteliği yapıyorlar. Örneğin gigabaytımı arttır ya da konuşma süremi arttır diyorsunuz.
Tabii.
Hayır, böyle bir seçenek vermiyorlar.
Mümkün değil. Böyle paket yok.
Dolayısıyla bu da burada uygulanan aslına bakarsanız bir tuzak fiyat politikası var.
Hı hı.
Tabii burada bütün mesele şu. Bakın, haksız bir fiil işlemekteler.
Sosyal medyada tüketiciler operatör soygunu etiketiyle zamlara tepki gösterdi. Kullanıcılar fahiş artışı göstermek için fatura örneklerini paylaştı.
Bütün bu G S M oto, opera, ya G S M operatörlerinin fiyatlarını belirleyen B, e, Bilgi Teknolojileri İletişim Kurumu, yani B T K diye adla, e, kısaltılmış olarak. Bunlar da yapılmış olan zam da yaklaşık yüzde dört yüzü bulan bir zam. Bu zammı onaylamış vaziyetteler.
Tüketicilerin birçoğu fahiş fiyatın yanı sıra operatörlerin hızlı ve kalite olmamasından da şikayetçi.
Yani haberleşme temel insan haklarının en önemli en önemlisidir. Siz kamu hizmeti verirken kendi karınızı maksimize etmek için as, fahiş fiyatlarla, astronomik karlarla hareket edemezsiniz. Tabii ki bunun düzenleyicisi de merkezi yönetimdir.